Merhaba arkadaşlar. Bakın burada kimler var? İki tane ördeğimiz çıktı. İki ördek yumurtası koymuştuk. Ee, bu vesileyle kaç günde çıktığını da öğrenmiş oldum. Pekin ördekleri yirmi sekiz günde çıkıyor. yirmi yedinci gün akşamı, yani yirmi sekize girerken işte çıkım sepetini alırken yumurtalarımı kaz yumurtalarıyla beraber bir tanesi çatlatmıştı. Diğeri daha çatlamamıştı. Ama yirmi sekizinci gün çok şükür ikisi de gayet sağlıklı bir şekilde çıktılar. yirmi dokuzuncu günde buraya aldım. Tabii video çekemedim. Ondan sonra e, şimdi bunlar tabii biraz daha hassas. Nasıl hassas derken şöyle e, ottan ziyade yem falan yiyor. Şöyle birine Ramazan, birine bayram diyorum. Ramazan bayramı. <laughs> Bugün de ne günlerden? yirmi üç Mayıs iki bin yirmi Cumartesi Arefe günü. Bayramdan önce çıktıkları için bir tane böyle belli belirginlik olsun diye birinin sağ ayağını beyaza boyadım. Ona bayram diyelim. Beyaz B. Bayram da B ile başlıyor. O, o Ramazan bayram, diğeri de Ramazan. <laughs> Artık cinsiyetleri nedir ne değildir bilmiyorum ama bugün e, aşağıda indirdim. Aşağıda diğer e, bir önceki çıkan kaz yavrularıyla. Orada da arkadaşlar sürprizimiz var. Daha doğrusu sürpriz değil de o on bir kaz yavrusundan yedi tanesini dün Antalya'ya götürdüm. Antalya'ya sattım. Antalya'da verdik bir arkadaşa. Ee, kaldı dört tane. Onları zaten kendim ayırdığım için dört taneyi muhafaza etmiştim. Bir o siyahlı, bir, iki, bir tane mi iki tane mi tepeli var galiba. Öyle. Yani ben korkum, burayı mahvediyorlar ya. Bu e, büyük kaz yavruları suları çok felaket döküyorlar. E, o yüzden aşağıya yer, dışarı çıkardım artık. Dışarıdaki kümeste e, bakıyorum. Bu ördek yavrularımız böyle. Şimdi bugün otuz birinci gün, e, evet otuz birinci gündeyiz. Kaz yavrularımız ne alemde beraber bakalım. Şimdi çıkaracağım, ben de hiç bilmiyorum gerçekten. Ee, birkaç tane benimkilerden görüyorum. Önden ışıkla baktım, yalan olmasın. Ee, ama üç tane de amcamın vardı arka sepette. Bunlar da karışmasın diye ayaklarını beyaza boyayacağım. Ee, bakalım inşallah orada da çıkımlar tamamlanmıştır. Gayet iyidir diye düşünüyoruz. Bakalım göreceğiz. Evet, çıkım sepetimize almak için gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, maşallah. Bunlar benim. Oho, harikasınız lan. Yavrular siz kurumuş gitmişsiniz be ya. Ha? Kaç gün oldu siz çıkarın? Ha? Tamam, bunları da atıyoruz. Evet. Tamam, sizi de alalım. Sizi de piste alalım. Pist, piste alalım. Değil mi? Dur bakalım. Bunlar da burada dursunlar. Şöyle çekiyor mu bu? Çekiyor. Buradan pekmezli, pekmezli ballı karışımımızdan içsinler. Hoppa. Şuradan biraz daha koyalım da karışımlar. Allah! Ulan bu nasıl olmuş? Ödüm sıktı. Bakın arkadaşlar. İçi asitlenmiş. Patladı. Uy! Aman. Aman aman aman. Allah ya Rabbi ya Resulallah. <laughs> Çok korktum. Siz de korktunuz mu? Kaz yavruları. Al bakayım için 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 için. Hoppa. Hoppa. Bunları da inceleyemedik ha. Bu Allah Allah. Bu da mı siyah lan? Yok değil. Bu değil. Gaga biraz hafif şey gibi ama değil. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk çıkım sepetimiz böyle. Dört tane yavruyu koyduk. Ördekle kaz arasında daha bu ördekler üç gün oldu çıkalı. üç günlük yavru. Ne kadar fark var. Ha maşallah. Yavrular benim. Allah! Durun lan durun. Tamam. Ördekler artık öğrendiler burayı. Gayet canlılar maşallah. Şimdi bir de amcamın kaz yavrularımın olduğu çıkım sepetimizi alalım. Bir de ona bakalım. Evet arkadaşlar, maalesef burada çok iç açıcı değil sonuç. Neden değil? Allah Allah. Ya Rabbi. Bunlar niye böyle oldu ya? Vallahi bunların sebebini bilemedim arkadaşlar. Amcamın yumurtalarda bir problem var. Saklama koşullarından kaynaklı mı? Bu oynuyor. Şu oynuyor. İçinde bir canlılık var. Şu oynuyor mu?
Şu yumurta canlı ama çıkamamış. Neyse onu ıslatırız. Ee, biraz nemlensin. Ee, inşallah kırar diyelim. Şeye de biraz su koyalım. Nem artsın. Şunu da boyayalım bakalım. Bacağını beyaza boyayalım da karışmasınlar. Gerçi gagasından falan biraz belli gibi sanki. Daha koyu ama olsun. İki, iki gün sonra karıştırabilirim ben. Evet. Evet, ıslattım da arkadaşlar ama şunda hiç hareket yok. Bakın şu oynuyor. Yani bu inşallah kırar. Ee, yarına kadar dursunlar bakalım ama şundan bu ölmüş herhalde. Hayırlısı. Yapacak bir şey yok.